Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün otelinizin hem çevreye olan duyarlılığını arttıracak hem de evet karlılığını yükseltecek çok önemli bir konuya odaklanacağız. Yeşil Yıldız Sertifikası. Özellikle ileri görüşlü otel yöneticileri için harika bir rehber olacak. Şimdi bu soruya cevabınız kocaman bir evet ise arkanıza yaslanın çünkü tam da bu konuyu konuşacağız. Yeşil yıldız dediğimiz şey aslında bu iki hedefe birden ulaşmanızı sağlayan harika bir anahtar. Peki hazırsanız konunun derinliklerine inelim. İşte önümüzdeki birkaç dakika boyunca izleyeceğimiz yol haritamız bu şekilde olacak. İlk olarak en temelden başlayalım. Nedir bu yeşil yıldız? Ne anlama geliyor? Bakın bu çok önemli. Bu herhangi bir derneğin ya da vakfın verdiği bir ödül değil. Doğrudan T C Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yani devletin kendisinin verdiği resmi bir belge. İşte bu durum ona hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada müthiş bir ağırlık ve geçerlilik kazandırıyor. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu sertifika sadece biz çevreciyiz demenin bir yolu değil, asıl amacı sizin kasanıza doğrudan etki etmek. Yani su, elektrik, atık, bu gibi temel gider kalemlerinizde gözle görülür, elle tutulur tasarruflar sağlamak. Zaten birazdan bu tasarrufların ne anlama geldiğini net olarak göreceğiz. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Bu sertifika tesisinize somut olarak ne kazandırıyor? Gelin bu finansal avantajlara bir bakalım. Bakın, üç tane devasa faydadan bahsediyoruz. Birincisi ve belki de en çekici olanı, elektrik faturalarınızda doğrudan bir devlet indirimi alıyorsunuz. Bu, en büyük giderlerinizden birini otomatik olarak düşürmek demek. İkincisi, pazarlama gücü. Artık özellikle Avrupalı turist nereye gideceğini seçerken bu tür belgelere bakıyor. Yani sizin için adeta bir mıknatıs görevi görüyor. Ve üçüncüsü de zaten sistemin doğal bir sonucu. Su ve enerjiyi daha az kullandığınız için aylık faturalarınız düşüyor. Kısacası her yönden bir kazan kazan durumu. Güzel. Peki bu harika sonuçlara nasıl ulaşacağız? Bakanlık süreci gayet net bir şekilde iki ana bölüme ayırmış durumda. Başarının formülü bu ikisinin birleşiminde yatıyor. Bir yanda yönetimsel taraf var, yani politikalarınız, planlarınız, personel eğitimleriniz, kısacası işin beyin takımı. Diğer yandaysa fiziksel ekipmanlar var, yani tesisinize kurduğunuz o tasarruflu donanımlar. Biri olmadan diğeri tek başına yeterli olmuyor, bu ikisi bir bütün. Bakın burası gerçekten çok önemli. Bu saydığımız yönetimsel adımlar var ya, bunlar işin olmazsa olmazı. Hani ben en son model tasarruflu ampulleri taktım, tamamdır diyemiyorsunuz. Eğer kağıt üzerinde, yani politikanızda, eylem planınızda bu işi ciddiye aldığınızı göstermezseniz, o sertifikayı almanız imkansız. Önce sistem, sonra donanım. Tamam, yönetimsel tarafı hallettik diyelim. Şimdi gelelim size o değerli puanları kazandıracak fiziksel yatırımlara, yani donanımlara.
Bakanlık denetime geldiğinde özellikle bu üç alana odaklanıyor. Atıklarınızı nasıl yönetiyorsunuz, suyu nasıl tasarruf ediyorsunuz ve enerjiyi ne kadar verimli kullanıyorsunuz? Puanların aslan payı işte bu üç kategorideki ekipmanlardan geliyor. Atık yönetimi artık sadece çöpe atmak değil, kapsamlı bir sıfır atık sistemi kurmanız gerekiyor. Lobide, ortak alanlarda, hatta misafir odalarında bile atığı kaynağında ayrıştırmalısınız. Ayrıca piller gibi özel atıklar için de ayrı toplama noktaları oluşturmak şart. Unutmayın, bu sistem sadece puan kazandırmaz, atık toplama maliyetlerinizi de ciddi şekilde düşürür. Bu arada bu tür özel ekipmanları nereden bulurum diye düşünüyorsanız bir ipucu vereyim. Örneğin otel ve konaklama tesisi için özel olarak üretilen sıfır atık geri dönüşüm kutuları için sıfır atık sepeti nokta com web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bu gibi siteler tam da bu standartlara uygun profesyonel çözümler sunuyor. Atık yönetimi tamam. Peki ya su ve enerji? Musluklara takacağınız basit bir perlatör su tüketimini yarı yarıya azaltabilir. Veya tüm aydınlatmayı L E D'e çevirmek enerji faturanızı yüzde seksene varan oranlarda düşürebilir. Bunlar ilk başta bir maliyet gibi görünse de kendi kendini çok kısa sürede amorti eden ve sonrasında size net kar olarak dönen akıllı yatırımlar aslında. Evet, şimdi tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve büyük resme, yani işin özüne bakalım. İşte özet bu kadar net. Yeşil Yıldız, sizin operasyonel maliyetlerinizi kontrol altına aldığınızı devletin resmi olarak onayladığı bir belge. Ve bu onayın karşılığında sizi ödüllendiriyor. Bu bir prestij belgesinden çok daha fazlası, bu akıllıca yapılmış bir finansal hamledir. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Tesisiniz hem gelecekteki karlılığına hem de çevreye bırakacağı mirasa yatırım yapmaya hazır mı? Umarım bu anlattıklarımız bu yolda atacağınız adımlar için size ilham vermiştir. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.